Yılın yıldızı parlayan söz ve müzik yazarı tabii ki anneme gidiyor. Şenay Bilgiçli, alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Tüm şıklığıyla Şenoş'um geliyor. Annelerimizin adı aynı olunca ben de onu annem diye kaydettim valla.
Ama annem olduğu için ödülü vermedik. Gerçekten hak ettiği için verdik. Ee, hemen kısaca anne duygu düşüncelerini alalım.
Valla bunu da söylemek lazım.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir gece oldu. Emeklerinize sağlık. Emeği geçenleri ben de kutluyorum burada.
Biz de senden hep böyle güzel şarkılar bekliyoruz Şenaycığım.
Ödülü de hemen takdim edelim.
Ben ödülden önce bir şiirimi okuyayım. Madem söz ve şiir yazarı denildi.
Can da burada olsun.
Kız kaç kıta bu?
Üç kıta.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yaralı ceylanı, zümrüt gözlerine meftun oldu, dizlerine yatıp huzur buldu, gözlerine bakıp hayal kurdu, uğruna dil döküp kurban oldu. Yaralı ceylanın yolunu gözler, sevdiğinden bir ses, bir haber bekler. Ay düşmüş geceye, yıldızım kayıp, geçirdim günleri sensiz, hep sayıp sayıp. Yaşadığım günler, aylar, yıllar, sensiz bir kayıp. İnsanlar bekleme, gelmez dedi laf sayıp. Hasret kokulun yolunu gözler. Hani nerede kaldı ettiğin o yeminler? Yüreğimdeki ateş durmaz harlanır. Ömür dediğin nedir ki? Bitmez, harcanır. İnsan kalpten sever, sever ki katlanır. Severken yürekten her gün yıpranır. Bir gecede dökülür, kalmaz saçlarım. Yaralı ceylanın yolunu gözler. Hani nerede kaldı verdiğin sözler? Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Şenoş'cum teşekkür ediyoruz. Duyguna, yüreğine, tüm her şeyine, emeklerine sağlık olsun. Ödülünü veriyoruz ve yılın en başarılı ve hayırsever iş insanı sevgili Eflatun Bilgiçli de gelsin.
Ve bir ödülümüz daha var Sevtuğ'cum.
Aile tablomuz son olsun. Beni de evlatlık alırsanız aile tablomuz tam oluyor.
Tabii ki de bu ödül de babama gidiyor. Tabii ki bu aşamalara kadar biri doğurdu, biri altyapısını <laughs> hazırladı. Şimdi biz olduk. Biz de onları ödüllendirdik. O zaman baba senden de bir duygu düşüncelerini alalım.
Valla ödüle layık görüldüğüm için teşekkür ediyorum. Asıl sizler hoş geldiniz diyorum misafirlerimize. Hayırsever iş adamı falan değil ama yani biz hayır böyle parayla pulla falan değil. Biz basit şeylerle e, ilgileniyoruz ama sizleri de çok seviyoruz. Ayağınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir fotoğraf alalım o halde hemen.